Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kokabiel, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Monster Notebook'un bize gönderdiği hediyeleri inceliyoruz kardeşim. Evet, alkış! Monster gördü bizim ekibim ve benim halimizi. Yani Türkiye şartlarında bilgisayarların ve gerekli ekipmanların ne kadar zor karşılandığını anladı. <laughs> Bize de bir hediye göndermiş sağ olsunlar. Yani Monster bile bize hediye gönderdiyse ben bu saatten sonra...
Ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Evet arkadaşlar, Monster Notebook'un bize gönderdiği hediyeleri açmadan önce sizlere Monster Notebook hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Monster Notebook iki bin yılında kurulmuş Türkiye merkezli bir dizüstü bilgisayar üreticisi. Yani adamlar işi aşmış. iki bin yılında kurulmuşlar, demişler biz bu piyasaya hakim oluruz. Olmuşlar. Kurucusu İlhan Yılmaz diye bir abimiz. Fotoğrafını şuraya koyuyorum kendisinin. Şimdi arkadaşlar sizlere Monster'dan bahsettik. Monster'ın kurucusundan bahsettik. Peki Monster ne zaman espor turnuvalarına başladı ve e-sporcuları ne zaman destekledi? En büyük herkesin aklında kalan tarihi anlatacağım sizlere. üç Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Türkiye'nin en büyük espor turnuvası olan Intel E S L Türkiye Şampiyonası finali. Monster dedi ki biz bu finalde Monster Gaming laptoplarımızla e-sporculara istedikleri performansı fazlasıyla veririz. E-sporcular ve turnuva sahipleri biraz şaşkındı bu konuda çünkü bu zamana kadar hiç yapılmamış bir şeydi. E-sporcular daha önce hiçbir şekilde gaming laptoplarla bir turnuvaya girmemişlerdi. Herkesin aklında soru işareti vardı ama Monster bu soru işaretlerini ortadan kaldırdı. E-sporculara istedikleri performansı fazlasıyla verdi.
Halal olsun dayı oğlu.
Bu sefer de insanların aklına şöyle bir şey oluşmaya başladı. Ya masaüstü bilgisayarlar en iyi bilgisayarlar değil miydi? Fiyat performans olarak da iyilerdi. Yani bence en iyisi masaüstü bilgisayardı. Monster bu tabuları yıktı ve gaming laptopların masaüstü bilgisayarlarla kapışabileceğini, hatta yeri geldiğinde onlardan daha iyi bile olabileceğini kanıtladı. üç Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Monster ismini bu şekilde espor turnuvalarında duyurdu. O zamandan beri e-sporu ve e-sporcuları destekliyorlar. Yakında daha fazla turnuvaları da olacak farklı platformlarda. Buradan Monster'a tekrar teşekkür ediyorum gönderdikleri hediyeler için ve e-sporu e-sporcuları destekledikleri için. Ve e-sporu e-sporcuları destekledikleri... Aa, destekledikleri için diyemiyorum ya la. Ve e-sporu ve e-sporcuları
Five hours later.
ve Monster'a e-sporu e-sporcuları destekledikleri için teşekkür ediyorum. sekiz yüz elli iki kereden sonra söyleyebildim. Dediğim gibi Monster'ın espor hikayesi de bu şekilde başlamıştı arkadaşlar. Buradan herkese diyorum Monster alın lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Şimdi hediyelerin açışlarına geçelim. Monster'da beni iki tane hediyeyle kandıramaz arkadaşlar. Yani buradan teşekkür ediyoruz kendilerine ama merak etmeyin, bu tür iki tane hediyeyle ben kanmam. Ama bana bir bilgisayar gönderirlerse eğer...
On bine hemen bu aracı burada terk edip giderim.
Neyse, şaka bir yana, bana gönderdikleri hediyeler için gerçekten teşekkür ederim Monster'a. Şimdi onların ufak bir açılışını yapacağız kardeşim. Bize bakalım ne göndermişler. Ben az çok tahmin ediyorum.
Sen kahin misin?
Şimdi gönderilen hediye bu kardeşim. Ön tarafta adresim falan yazdığı için size o kadara gösteremeyeceğim. Teşekkür ediyoruz Monster'a tekrardan.
Ve hediyenin açılışına geçiyoruz.
Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele.
Niye böyle hareketler yaptım ben de bilmiyorum ama. Hadi bismillah bakalım inşallah. Şöyle gerçekten çok tatlı bir şeyler göndermişlerdir. Haram mı ettiniz lan? <laughs> Açılmıyor. Evet. Tabii ki ihtiyacım olan şeyi göndermişler sağ olsunlar. Arkadaşlar Monster bize ve şöyle hediye göndermiş iki tane. Bunlardan bir tanesini çekilişte verebiliriz. Yani biliyorsunuz zaten Discord sunucumuzda çekilişler yapıyoruz. Biri de şudur. İkisi de aynı. Değişen bir şey yok. Hemen açıp bakalım. Bunları niye gönderdiler? Asıl konuya gelelim. Yani şimdi biliyorsunuz benim mousepad'im var. Mousepad'im şu. Ta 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 tam. Gördüğünüz gibi harika. on numara beş yıldız bir mousepad. Ama arkası Çukurova gibi kardeşim. Yani hani anladın mı? Bak bu, bu gözüken yüzü daha. Bunlar bir de masaya da yapıştı. Bunu masayı da temizlemek <laughs> lazım. Bunlar masayı da temizledi. Masayı temizledikten sonra zaten yerleştireceğiz onları. Benim mousepad'im Çukurova gibi altı. Onlar da sağ olsunlar en pahalı mousepad'lerini göndermişler bana. Yani bunların fiyatı aşağı yukarı, şuraya koyayım fiyatı. <laughs> Tam emin değilim. Hemen bakıyoruz. Bir tanesini dediğim gibi çekilişte verebiliriz arkadaşlar. Şimdi açmamız gerekiyor. Monster'a buradan tekrar teşekkür ederim ama yani hani bir bilgisayarda azıcık indirim yaparsanız, bana bir bilgisayar alırsak gerçekten çok memnun olurum. Yani seksen F P S'de oynuyorum C S G O'yu ama ona rağmen harikalar yaratıyorum biliyorsunuz. Biliyorsunuz ondan gönderdiniz, Allah razı olsun. Ben bunu yırttım yala. Abi ben böyle ufak tefek işlerde gerçekten böyle hani kibarlık isteyen işlerde ben pek becerikli bir adam değilim. Üf, babaya bak be. Hoppala, bir de cuppala, güzel. Kardeşim Alaaddin'in halısını göndermişler. Yalnız harbi jilet ha. Şş. Bunu, bunu deneyeceğiz. Ama dediğim gibi masayı önce bir temizlemem lazım. Çünkü Çukurova gibi olan mousepad'im. Bir dakika, uzun sürecek bu iş. Çünkü de <laughs> çünkü dediğim gibi Çukurova gibi altı mousepad'imin ve yani spor yapıyorum bu arada. Yani baba makina. Makinasın makina. Çok konudan konuya geçiyorum ya.
Nereden nerelere geliyorsun ya?
Ne diyordum ben ya?
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Ha. Tamam, bunu işte açılmamış kutu kardeşim görüyorsunuz yani. Bunu da çekilişte bir kişiye hediye edebiliriz. Ha, çekiliş yapmazsak da ekipten birine veririz. Buradan Monster'a teşekkür ediyoruz tekrar. Mousepad'in fiyatını dediğim gibi yukarıya bir yere koyarım. Yani hediye fiyatına bakılmaz ama tabii ki biz Türk halkı olduğumuz için bir hediye geliyorsa onu internette araştırırız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani ben araştırırım. Allah razı olsun. Yani en az en kötüsü seksen liradır. En iyisi de yüz elli iki yüz liradır diye tahmin ediyorum. Koyarız onu, X large göndermişler sağ olsunlar. Kaliteli ama ha. Jilet üstü bak ben baktım. Şekli mekli de efsane bak, arka tarafta kalite. Baba.
Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Bakacağız bakacağız. Daha denemedim. Daha burayı temizlemem lazım. Bak. Sadece bıçakla, tamam mı? Ucundan azıcık gösteriyorum şimdi. Bak şuradan kazıyorum. <laughs> Kanka yani bak mousepad'in altı mousepad'in altı dökülür mü ya? Ne kadar kalitesiz bir mousepad. Ama bak Monster öyle mi? Dökülmeyecek bir daha inşallah. Neyse konu çok uzadı ya. Alt tarafı bir hediye açılışı yapacağım burada. on saat bana şey anlat anlattırıyorsunuz.
Ne diyor bu?
Sanki siz yapıyorsunuz gibi değil mi? on saat bana burada bir şeyler anlattırıyorsunuz. Mousepad'imiz var işte. Allah razı olsun göndermişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Çekilişle hediye edebiliriz. Detayları Discord sunucumuzdan öğrenebilirsiniz. Steam'den bana ulaşabilirsiniz. Benim biliyorsunuz zaten ben kendime ayrım yok. <laughs> Benim kendime ayrım yok.
Aman aman ne yardımı kardeşim? Benim kendime ayrım yok.
Ama sizlere elimden geldiğince. Benim dışında zaten ben kendim dışında herkese bir hayrım var. Ben de onu çözemedim. Bakalım. Bak kutuların fiyatları size dedim artacak dedim. Bana isyan ettiniz. Abi kutuları aldırttırdım fiyatlar düştü diye. Bak ne oldu şimdi?
Bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
kırk dört kırk beş liraya çıktı geri. Artacak. Satmayın kutuları. Fiyatları yetmiş liraya seksen liraya çıkacak. Bu parmak niye gösterdim ben de bilmiyorum. yetmiş seksen liraya çıkacak kutuların fiyatları. At, atmayın kutuları. Satman kuzum. Ucuza satıyorsunuz. Piyasaya düşürüyorsunuz sonra. Ben çok üzülüyorum. <laughs> Güllağım var benim. Güllağıma basma değil mi?
Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman emi.
Ben çok üzülüyorum sonra.
Gülleme kırıyorsunuz bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs>
Satmayın kutuyu, kut, kutulayı. Kutulayı satma ne olur. Fiyatlar düşüyor arkadaşlar. Kutuları acele satmayın. Bakın doları falan hani satın. Ekonomimiz düzelsin. Ekonomimize faydanız olsun. Ama <laughs> kutuluğa satma değil mi? Kutuluğa dursun. Emi kuzum. Kutuluğa dursun. Kutuların fiyatları yetmiş seksen liraya çıkacak arkadaşlar. Neyse diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Monster'a teşekkür ediyoruz. Hediyeler güzeldi. Monster'da da ilgili ufak tefek teşekkürlerimizin yanı sıra bilgiler de verdik. Olur da bana bilgisayar alırken indirim yaparlarsa daha çok bilgi veririm. Buraya böyle Monster yaz. <laughs>
Ne istiyorsun lan psikolojik deli?
Neyse bilgisayar alacağız arkadaşlar. Az sabredin bak yayın da yapacağım söz. Şu kutular azıcık değerlensin değil mi kuzum? Bana oradan bir ufak bir bilgisayar alacağız sakin. Merak etmeyin yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atamıyorsunuz artık. <laughs> O birkaç tane piç vardı. Ben video ne zaman atsam bak video atıyorum. Video iki yüz like geliyor, üç yüz like, yüz like geliyor. Tamam atıyorum. Videoyu atar atmaz dokuz tane on tane dislike geliyor. O, o, o piçler atamıyor ya artık o dislike'ı. Nasıl mutluyum biliyor musun? Neyse diyeceklerim bu kadar. Yani çok, konu çok dağıldı. Ben yine tabii dayanamadım sizlere. Karşısına çıkınca böyle mutlu oluyorum. Yapacağız yapacağız. Yayınları da yapacağız merak etmeyin.
Öpüyorum sizleri. Dikkat edin kendinize. Mousepad'im yok ki. Ellerim simsiyah oldu. Püh. Görüşürüz hadi. Çok uzattım. Hadi saçmalıyorum hadi.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını.